Herkese merhaba. Bugün mayalı hamurdan kaşar peynirli çok lezzetli yumuşacık poğaçalar yapıyoruz. Hadi gelin başlayalım. Ilık sütümüzü, suyumuzu ve sıvı yağımızı yoğurma kabına alıyorum. Üzerine maya, şeker, ben ayrı bir kasede karıştırıp eklemiştim ama direkt içine ekleyebilirsiniz siz. Tuzunu, ununu ekliyorum ve yumuşacık, yani ele yapışan bir kıvamda bir hamur yoğuruyorum ve bir saat kadar oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Havalar çok sıcak olduğu için bu süre bir saatten aza düşebilir. Mayalanan hamurumun biraz havasını alana kadar yoğuruyorum ve sonra büyük bir dikdörtgen olacak şekilde açıyorum. İçine tereyağı sürüyorum parça parça her yerine. Sonra rulo yapıp dilim dilim kesiyorum. 30 tane çıkardım ben. Sonra her bir hamuru elimle bastırıyorum. İçerine kaşar peyniri rendesi ekliyorum ve güzelce yuvarlaklar yapıp yağlı kağıt serdim tepsime diziyorum. Üzerine yumurta sarısı, pekmez ve sıvı yağ çırpıp sürüyorum. Susam serpip önceden ısıtmış 180 derece fırında nar gibi kızarana kadar, altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyorum. Yumuşacık, çok lezzetli poğaçalarımız hazır. Hemen sıcağıyla size doku testi yapmak istedim ama o kadar sıcaktı ki gerçekten çok zor tuttum. Bu tarifi mutlaka deneyin, bayılacağınıza eminim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.